Evet arkadaşlar, ikinci sorudan devam ediyoruz. Soru kökünü okuyalım. Yukarıdakilerden hangisi hangileri ölçme kuralını ifade etmektedir? Bizden ölçme kuralını istiyor. Soruda dört tane öncül verilmiş. Bu bağlamda öncelikli olarak ölçme kuralını tanımlayalım. Ölçme kuralı bir ölçme işleminde ölçülecek özelliğin hangi miktarda ne kadar puan verileceğini ifade eden bir kavramdır. Daha genel anlamda bir ölçme işleminde uyulması gereken kuralları ifade eder. Öncüllere geçmeden önce birkaç örnekle bunu biraz daha somutlaştıralım. E, belli bir sınavda her bir sorunun puan değeri, e, bunun dışında e, sınav süresi, sınavda uyulması gereken kurallar, kaç yanlışın kaç doğruyu götüreceği, öğretmenlerin e, yazılı yoklama, sözlü yoklama, işte çoktan seçmeli e, sınavlarda kullandıkları puanlama anahtarları, dereceli puanlama anahtarındaki puan baremleri, e, belli bir performans görevi ya da proje ödevinde ödevin hangi aşamasının ne kadar puanla ilişkilendirileceği ölçme kuralı için örnek gösterilebilir. Şimdi öncüllerimizi inceleyelim. Birinci öncül, vatandaşlık sorularının yüzde kırkını doğru cevaplayan öğrenciler dersi başarmış sayılır. Şimdi burada vatandaşlık sorularının yüzde kırkını doğru cevaplama bir başarı ölçütü olarak gösteriliyor. Bir başarı standardı olarak gösteriliyor. Bu nedenle bu bir ölçme kuralı değildir. Bir ölçüt olarak adlandırılabilir. Bunun ölçme kuralı olabilmesi için vatandaşlık testindeki her bir sorunun puan değeri şu kadar deseydi biz buna ölçme kuralı diyebilirdik. Ama başarı standardı verildiği için ölçüt oluyor. İkinci öncüle geliyoruz. Sınavın ilk yarısından alınabilecek en düşük puan otuz dörttür diyor. Burada bir başarı kriteri yok. Sınavın yarısından alınabilecek, sınavın yarısındaki puan baremi belirtildiği için bu bir ölçme kuralı oluyor sevgili arkadaşlarım. Sınavın yarısından alınabilecek en yüksek puan baremi otuz dörttür. Üçüncü öncüle geliyoruz. İstatistik sınavında yetmiş puanın altında alanlar başarısız sayılırlar. Burada da bir başarı kriteri belirtildiği için üçüncü öncüldeki durumda ölçüt oluyor sevgili arkadaşlarım. Dördüncü öncüle geliyoruz. Özel öğretim bir dersinden başarısız olanlar özel öğretim iki dersini alamazlar. Burada da özel öğretim iki dersini alabilmenin koşulu belirtildiği için buradaki durumda ölçüt oluyor. Bu bağlamda ölçme kuralı olarak nitelendirebileceğimiz durum yalnız iki. Cevap Bursa yalnız iki.